Arkadaşlar diyorsunuz ki örnek ver. Buyurun MACD-RSİ sistemine size en güzel örnek. Ben bunu fark ettim. Sistemim al verdi. Bakmıyordum ne zamandır. Bakın arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Sizinle bazen bazı bilgileri de paylaştığıma değiyor mu değmiyor mu diye de düşünüyorum yani. Uygulayanların az olduğunu görüyorum. Bir kulaktan giriyor bir kulaktan çıkıyor. Burada bu kadar nefes patlatıyorum. İnsanlar dizi var. Futbol maçı var. Bilmem ne var. Ya arkadaşlar bir karar verin. Ben bu kararı verdim. Ben borsada başarılı olmak istiyorsam %10'luk dilimde yer almak istiyorsam ilk etapta fedakarlık yapmam gerekiyor dedim. Araştıracağım, kitap okuyacağım, eğitim alacağım. Siz de gözünüzü seveyim biraz çaba sarf edin ya. Bakın affedersiniz bir tarafımı yırtmadığım kaldı size. Dedim ki masa sandalye firması olmasın. Ya bakın mağazaları çatır çatır çalışan firma. Boş bir mağazadan bahsetmiyorum. Ya Doğutaş Kelebek 60 dakikada düşüyor. Bakın bunu da sistemim ben uyarıyor. Onu da söz size yaptıracağım. Programlamayı da öğreteceğim yani bunu. Çat diye senetler önünüze gelecek. Daha ben ne yapayım arkadaşlarım? Bakın rsi düşüyor, fiyatlar düşüyor. Şimdi Allah rızası için bana söyleyin. Her zaman size diyorum ki rsi 30'un altına indi diye MACD'nin ağzı canavar gibi açıkken sakın almayın diyor muyum demiyor muyum? Eskiler burada bakın yazın lütfen, yeniler görsün istiyorum çünkü yani. Biz bunları çoktan hallettik. Çoktan konuştuk biz bu konuları. Abi fiyat 2.45'ten 2.28'e iniyor ya. Kaç kademe? Adamın şurada rsi 30'un altına indi diye gidip bütün parasıyla aldığını düşün ya da paçal yaptığını düşün. Zarar katlana katlana gider, burada da stop olur. Tam MACD'nin ağzı histogramın bakın burada kapandığını görüyoruz artık. Bakın histogram gidiyor yukarıya doğru. Ama kusura bakmayın da bu da al diye bağırıyor bir arkadaş. Şimdi burada Allah bilir içimizde inşallah yoktur. Burada satan var ya. Alım yerinde adam satıyor arkadaşlar. Bak fiyat 2.45'ten 2.27'ye kadar indiği yerde RSI'nin 30'un altında olduğunu görmenizi istiyorum. rsi 30'un altına indi diye biz almayacağız hiçbir şeyi. rsi 70'in üstüne çıktı diye açığa satmayacağız hiçbir şeyi. Ya da elimizdeki pozisyonlarımızı kapatmayacağız. MACD, MACD, MACD. Ben size ne diyorum? Hepsini elimden alın, MACD'yi bana bırakın. Bakın ne oldu arkadaşlar? MACD nerede yukarı kesmiş? Şurada. Ben bunu nerede aldım biliyor musunuz? Uyumsuzluğu fark ettiğimde aldım. Nasıl olsa bu MACD'nin dedim şeyleri, histogram çubukları kısalıyor. Kesişmeye geliyor. Ve de bakın nerede geliyor? Bombesini yapmış artık. Düşüş. RSI 30'un altına indikten sonra bakın daha öncesi de var ya. Aa bak gene senet benzer şekillerde hareket ediyor mu? Buna bakın. Bakın daha evvel rsi 30'un altına inmiş. Tamam mı? Ne olmuş? MACD'de yukarıya kesmiş. Fiyat 2.67'den 2 gün içerisinde 2.83'e gitmiş. Buraya bakıyorsun. Bir de üstüne üstelik uyumsuzluk var ya. Fiyat bakın nasıl bir açıyla aşağıya geliyor dipler birleştirdiğiniz zaman.
RSI nasıl bir açıyla yukarıya doğru gidiyor? Histogram çubukları nasıl kısalıyor? MACD kendini nasıl yukarıya atacağım diye bağırıyor. Tamam mı? Ya artık yani bu grafik sana al diye bir yalvarmadığı kalmış. Bazen ne oluyor biliyor musunuz? Sayısı size örneğini gösterebiliyorum. Bilirim. 2 gün içinde tavan. Bunda da öyle oldu. Daha aldım. Ya ben normal açığa satış yapabileceğim senetleri araştırıyorum. Bir baktım Allah Allah overall'da bir değişiklik var. Ulan dedim yani piyasa yukarı gidiyor. Benim overall nasıl artabilir dedim yani. Aa bir baktım tavan olmuş Doğan Kelebek. Doğutaş Kelebek. Yarısını verdim. Yarısını da bugün açılışta verdim. Allah bin bereket versin dedim. Akşama doğru bir tavan daha çektirdi. Yani tavan oldu sonra düştü. Bakayım. %6'ya kadar düşmüş. Ben daha bulaşmam. Neden? RSI artık 70'in üstüne geldi. Benim histogram çubukları kısalıyor. Ha ama genelde de şimdi boğa piyasasında olduğumuz için yukarıdan daha şimdi şöyle söyleyeyim. Piyasa yukarı giderken bu sistem satış yaptırdığınızda daha güvensiz, alış yaparken daha güvenli oluyor. Bakın bunu da alt bir not olarak mutlaka yazın. Ama ayı piyasasındayken piyasa düşerken de bu sefer bir senet yukarıda RSI 70'in üstüne çıkıp MACD yukarıdan aşağı ağzını kestiği zaman daha güvenilir oluyor. O zaman da aşağıda bizi avlama şansı daha fazla. Gene bir bilgi, gene bir bilgi. Bakın bunları hep yazın aslında. Not alın. Şimdi bak aklıma gelmişken paylaşayım, bu konu netleşsin. Saatlikte böyle arkadaşlar. Günlük grafiğindeki duruma da bakmamız lazım. Günlük grafiğindeki trend yükseliyor mu? Günlük grafiğindeki trend yokuş aşağı aşağıya gelirken alırsınız bu şekilde. Tamam ama RSI sadece 50'ye 60'a kadar bir tepki verir. Bir 5-10 kademe size kar ettirir. Gerisin geriye aşağıya dönüp daha da alt kademeye bir dalçık daha yapabilir RSI. Bunlar hep tecrübe, deneyim ve yaşanmışlıklarla artık sizin otomatikman sistem al veriyor. Hemen günlük grafiğini açıyorsunuz, ne durumda bakıyorsunuz. Ondan sonra 30 RSI 30'un altında mı, işte MACD'nin durumu nasıl falan filan. Bu tecrübeyi ben size aktaramam. Ben bunu size söyledim. Yüzlerce saat video çeksem, sistemleri anlatsam ama yaşamış olduğum yaşanmışlıkları sizinle paylaşabilmem mümkün değil. Bunu şimdi gene günlük hayattan örnek verelim. YouTube. Ya arkadaşlar ben 2 hafta evveline kadar YouTube'da canlı yayını yapmayı bırakın. Bir kanal nasıl açılır onu bile bilmiyordum. Elimi yüzüme bulaştırma riskim vardı değil mi? Hafta sonu seminer yaptık. Konfor alanımızdan çıkmamız lazım. Korkuyu yenmemiz lazım. Bodoslama atlamadım mı arkadaşlar buraya? Dedim ki kamera siparişi verdim arkadaşlar. Haftaya canlı yayında sizinle buluşmaya karar verdim. Ya korksaydım. İnsanlar benim ağzımla burnumla dalga geçer. Konuşma tarzımla dalga geçer deseydim. İşte yok saçın şöyle kaşın böyle deseydim. Bunlar insanların genelde YouTube'a adım atmamasının nedenleriymiş bu arada benim yaptığım araştırmalara göre. Niye ben bu bilgileri size aktarmaktan vazgeçip korkup kabuğumun içinde kalsaydım? Yani borsada da böyle. Şimdi deneyim kazanıyorum. İlk hafta görüntü 4 tane oldu. İkinci hafta ne yaptık? Çözünürlükler tutmadı. Grafikler devasa kaldı benim yanımda. Bir takım başka problemler yaşadık. Ben belli bir bilgi seviyesindeyim. Herkesin bir bilgi seviyesi var, tecrübe seviyesi var. Şimdi ben burada olan bir insan benden çok faydalanır. Burada olan bir insan benle keyif alır. Beraber gelişiriz.
Ama burada olan bir insan, işte o adam da beni yukarıya çeker. Ben her zaman o yüzden diyorum, biz burada bir birliktelik meydana getiriyoruz. Yani müthiş bir platform olacağız inşallah. Uzun zamanda bir arada kalmayı becerirsek birbirimize bir sürü teknik paylaşırız. Yani bakın ayen ya size şey yapayım mı? Doğaçlama kendim bakın bakalım. Ayen'i açalım. Bugün tavan olmuş arkadaşlar. Hiç bakmadığım bir kağıt. Aa bak şey önceden yaptığım çalışma burada kalmış. Size bazen diyorum ya. Ya bak size ne diyordum? Bazen tavan olan bir kağıdı açarsınız. Uzun zaman önce yaptığınız bir tane analiz sol alt köşede mercimek tanesi kadar kalmıştır. Bunlar hep tecrübedir. Bunlar hep yaşanmışlıktır. Bakar mısınız arkadaşlar? Ben bunu nerede analiz etmişim? Bu takoz kırılmadan evvel ben bu kağıttaydım, hatırlıyorum. 5 liralarda mıydı neydi? 4 liralarda mıydı neydi? Bayağı bir kaldım ben bunda. Şu takozun yukarı kırılmasını bekledim. Kırdı. Onaya geldi. Fırladı. Arkadaşlar bende de bir şey var. Tavanı gördüm mü veriyorum yani. Ulan bir ay beklemişsin. Biraz da sabırlı ol değil mi? Ya verdik gitti işte, uçtu. Ondan sonra da yani benden alan da kazansın diyorum. Yapacak bir şey yok. Sonra da hiç ilgilenmedim. Bakın aradan ne kadar zaman geçmiş. Şimdi bugün tavan oldu. Bunun bir 60 dakikalık grafiğine bakalım. Buyurun. RSI burada 2 kere 30'un altına inmiş yatayda. 5.48. Buradan alan adam bile yani buna bakmayın siz, bu kadar uzun zaman geçmemiş ki. 2 gün. Bunların her biri 1 saat. Bakın şurayı görebiliyor musunuz? RSI 30'un altına sarkıyor. MACD yukarı kırıyor. Fiyat kaç? 5.61. Bugün fiyat kaç? 9.22. Alıp tutan adam, alıp sabreden adam yukarı giden bir piyasayı yakalamış. Yani açıp baksak hepsi birkaç gün önce bu şeyi yaşamıştır. Tabii böyle çok da şeylere bakmayalım. Dioboya'ya bakalım. Allah aşkınıza bakın ya. Ya ben arkadaşlar bu sistemi keşfettiğimde ciddi söylüyorum size hayretler içinde kalmıştım. Önceki hareketlerine bakmak yeterli ya. Bak RSI'la uyumsuzluğu görüyor musunuz? Yatay kalmış RSI, daha fazla düşmemiş. Ama fiyat dipleri arasındaki uzaklığa bakın. Neredeyse 50 kademe. Abi burada topla ya şu malı. Şurada topla ya şu dikdörtgen içinde. Tamam mı? Bu şeyi eğer benimsediysek biz. Ben şu anda valla piyasanın durumuna bakmadan ben kendi sistemime tekrar artık biraz ağırlık vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu mucizeleri çok yaşadım. 2 gün içinde, 3 gün içinde ben de tavanlar yakaladım böyle. Yani size kullanabilecek adamlar var. Bir kulağından girip bir kulağından çıkacak adamlar var. Bunu bir daha da böyle üstüne üstüne basa basa da paylaşmayacağım. Gözünüzü kulağınızı açın, bence dinleyin. Ya arkadaş bak 3 gün sonra tavan tavan ya, 2 tavan. Kapattım. Çelebi bugün tavan olmuş. Bak arkadaşlar yani bunları size böyle gösterdikçe kafanızda oturacak. RSI ilk 30'un altına iniyor. Bakar mısınız? Kaç kademe daha düşüyor ikinci dibinde. Ama RSI düşmüyor. Diyor ki ben yukarı gideceğim. İndikatör bak her zaman indikatörü takip eder fiyat. MACD de burada yukarı kırıyor. Zaten bakın uyumsuzluğun olduğu zaman genellikle pozisyonu açabiliriz. Neden? Çünkü burada artık histogram çubukları kısalmış oluyor. Yani MACD'nin çizgisi Kendi trigger'ına, sinyal çizgisine mesafesi kısalmaya başlıyor. Yani ben kesmeye gidiyorum diyor. Ama her zaman söylüyorum bakın bombelendiği zaman ortalarda millet MACD'ye bakıyor. Ondan sonra diyor ki ya MACD işe yaramıyor, sık sinyal üretiyor. Ya bize ne MACD'nin aralarda yaptığı şeylerden? Biz RSI 70 ve 30 seviyelerin üzerindeki aşırılık bölgelerinde bakacağız MACD'ye. Arkadaşlar bakın uyumsuzluğu tespit ettik mi? Burada ufak ufak mala girdiniz. Ya burada da almak değil ya amaç. Buralarda aldığınızı düşünün işte. Sonra topladığınızı düşünün. Sabırla beklediğinizi, bütün paranızla almayacaksınız. Kademeli alacaksınız. Zamana yayacaksınız. 3 gün ben bunda sabredeceğim diyeceksiniz. Daha fiyat felaket oynuyor bazen. Bak arkadaşlar 152 liradan 167'ye, oradan 155'e. Bak her seferinde sizi pişman edecek. Ben burada kademeli alım satım öneriyorum işte. Kademeli al sat. Yukarı gittikçe ver. 15 dakikalık periyotları aç. 15 dakikalık periyotlarda 70'in üstüne çıktı mı bir kısmını ver. Alttan yerine koymaya çalış. Ya neler neler yapılabilir ya. Yeter ki bir sistem olsun. Sistem, strateji olsun. Kendimi paralamamın tek nedeni sizin iyi kötü bir sistem sahibi olmanız. Bunu beğenmezsiniz, gider başka bir sistem bulursunuz ama sisteminiz olur arkadaş. Ve sonra belki bir gün dersiniz ki bir arkadaşlarınızın arasında ya bir adam vardı çıktı zamanında YouTube'da. Ben bugün varım yarın olmayabilirim arkadaşlar. Sistem sistem diye yırtıyordu bir taraflarını. Benim sistem diye bir şeyden haberim yoktu dersiniz. İyi kötü bir sistem sahibi olduktan sonra istikrarlı para kazanmaya başladım dersiniz. Benim yegane amacım bu. Benim 10 sene evvel, 5 sene evvel bilmek istediğim bilgileri benim kendi gibi durumumda iyi niyetli olan, dürüst, kimseye bir zararı olmayan ama borsada da bir türlü para kazanmayı beceremeyen arkadaşlarımız vardır aramızda eminim yani. Paraya da ihtiyacı olan. Ya alın size sistem ya, kullanın abi. Ben bunu bilmiyor muyum? Müthiş bir sistem buldum, şu kadar paraya koyuyorum diyen adamların bundan daha kötü sistemler satıyorlar size ya. Yalansa yalan değil. Bir de 2'ye 3'e bölüyorlar ha. Adamın eğitimine bakıyorum. Teknik analizi 3 parçaya bölmüş. Önce bir destekleri, dirençleri anlatıyor. Başkasının aynı paraya 500 lira mesela. 500 liraya bütün eğitimi satıyor bir arkadaş. Öbürü gitmiş sadece destek direnç kısmına kadar olanı 500. İndikatör, formasyon 500. Sistemler bilmem neler 500. Alanda kıyamet kadar alan. Biz de yapmıyoruz. Belki ondan kat be kat daha iyi eğitim veririm yani. Korkunç talep olmasına rağmen de düşünmüyorum. Onu da tekrar altını çizeyim yani. Çünkü onun farklı şeyleri var. Şimdi arkadaşlarım Çelebi'yi de gördük değil mi? Bak fiyat gidiyor ya. Ya burada sat çık git. Sisteminin yeni al vermesini bekle. Size söz bunu da nasıl programlayacağınızı tekrar ediyorum, göstereceğim yani. Bilgisayar size otomatikman RSI 30'un altına gelenleri şey yapsın. Göstersin size en azından. Abi bekleyen adam nasıl bak çorbasını içmiş. RSI 70'in üstüne gittiğinde sat bunu. Aşağıya geldi. Bak tekrar bir şey çıkış fırsatı da vermiş. Hadi burada şey yapamadın diyelim. Burada satamadın diyelim. Ya bunlar gün değil ha. Bak şimdi aramızda teknik analiz bilmeyenler var. Saatler içerisinde oluyor arkadaşlar. Hızlı para kazandırıyor bu sistem. Günlerce bekleyeceğin yerde saatler içerisinde trade ediyorsun. Ben artık 15 dakikaya indim ama yani 15 dakikayı size anlatmamın şeyin bir olayı yok yani. En güzel bu. Çalışan var aranızda, evde olan var. Yani herkes bunu kullanabilir ama 15 dakika içinde bir yayının bir kısmında Ne yapıyorum, ne ediyorum, nasıl yakalamaya çalışıyorum. Ha bak mesela örnek vereyim size. Ben Türk Hava Yolları'nı yakından takip ediyorum şu anda. Bugün mesela bakın burada bir şey yaptı. Yemedim. 15 dakikalık periyot. Burada bir bayrak oluşumu var. Bayrak direği arkadaşlar bize çok zamanında bayrak direğiyle bizi dövdüler yani. Öyle her bayrak olduğunda eğer kırıp yukarı gitseydi tek derdimiz paraları koyacak yer olurdu. Yani bulmak olurdu. O direkler bazen tersine çalışabiliyor. O zaman da direğin boyu kadar aşağı iniyor yani, tamam mı? Ben de bunları 15 dakikalık periyotlarda nacizane takip alıyorum. MACD'yi aşağıya kırmış. Hızla aşağı doğru yöneliyor. Nasıl alım yaparken bunu yukarıya doğru gitmesini takip ediyoruz. Nasıl RSI aşağı giderken bunu takip ediyoruz. Bu da yukarı gidiyor. Ha ne yapacağız? Ne dedim ben size? Abi şunun üzerinde açılış yaptığı anda ya da yukarı kırdığını gördüğüm anda stop olurum. Ha, longa geçmem belki ama stop olurum. Bu da böyle hani bir fikir vermesi açısından. Bak aynısı Pegasus'ta var. Görüyor musun? Bütün havacılık sektöründe şu anda 15 dakikalık periyotları takip ettim ben bugün. TAV'ı da takip ediyorum. Bu takiptir. İşlem yapmama gerek yok. Bakıyorum. Bilgi sahibi olmak istiyorum. Kendimi 15 dakikalık periyotlarda idman yapıyorum mesela. Öyle de bakabilirsin. Nerede kalmıştık? Çelebi'yi de kapatalım arkadaşlar. Ya neye elimizi atsak burada çıkar yani. Kontrol, ben bunu bak ya inanılmaz derecede yakaladım, alamadım. Yani arkadaşlar şuraya bakın ya. Tavan tavan giden kağıt ilk düzeltmesini yaptığında RSI 30'a dokunur dokunmaz zirve, zirve tazeledi. Bak MACD burada kırıyor yukarıya. Yani geç kalmıyorsun. Yani baksana arkadaşlar, yani 58 lirada almana ne lüzum var yani. 70'te al, 71'de al. Kaça gitmiş ya? 103 liraya gitti. Bakın tekrar aşağı iniyor. RSI 30 seviyelerine geliyor. Her zaman söylüyorum. İlk 30 seviyesine gelindiğinde MACD ağzı aşağıya doğru gidiyor. Bak bak. Bulaşmayacaksın. Öpüşmelere kanmayacaksın. 40 bin kere söyledim değil mi? Öpüşüyor bak. İyice bir bombe yapsın. Bu bir iştahı bunun bir kapansın bu canavarın. Bombesini yaptı mı? RSI defalarca geldi mi? Bir de uyuşmazlık oldu mu? Yani burada tam bir uyuşmazlık yok ama ben bunu uyuşmazlık kabul ederim abiciğim. Yani RSI düşmüyor artık daha fazla, tamam mı? MACD de burada yukarı döndü. Fiyat kaç o zaman? 70 lira. Allah bin bereket versin. 90 lira bugün iki tamam. İki kere bu senette çalışmış. Hemen önceki hareketlerine bakacaksınız. Yakaladığınız zaman. Bu senet önceden de bu 60, 30 seviyesine indiğinde aynı hareketi yapmış mı? Kapatalım. Gözde girişim sermayesi. Bakalım ne yapmış. Ya ben ne diyeyim arkadaşlar ya. Hepsinde aynı hareketler. Ha bak. 3 günde ya. RSI yukarı gidiyor. Fiyat düşüyor. Daha ister misiniz yani? Kaç tane örnek vereyim? MACD burada kesiyor. Kaç? Allah rızası için bakın. 6.23 fiyat bugün 2 tavan çekmiş 7.21. Ama kusura bakmayın abi. Yani böyle bilgiler paylaşıyorsun. Örnek veriyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Ama çok daha kalitesinin yerlerde olduğu adamlar senden daha çok teveccüh gördüğü zaman da acaba ben yanlış mı yapıyorum diye. Ama işte şuradaki şu 80 kişiyi de yani var ya, yani bende öyle bir yeriniz var ki arkadaşlar size anlatamam ya. Nasıl mutlu oluyorum o Instagram mesajlarınızdan. Yani okumadığımı zannet. Neyse biz her zaman kendimize iyi örnek alalım diyoruz. Biz doğru bildiğimiz yolda devam edelim. Ah, gözde girişim sermayesi. Pozitif. RSI uyumsuzluğu, MACD'nin ağzını yukarı kesmesi, Ben şu anda gaza geldim arkadaşlar. Sizinle şunu yaparken sistemimi ben nasıl ikinci plana attım ya? Bak görüyor musun? Yani kaç tane tavan yakalayabilecek şeyim varmış. Çünkü ben açmıyorum. Bak benim burada. Ha. Bakın hazır sistemim. RSI. Tıklıyorum. 60 dakikalıklarda çalıştır diyorum. Aa, bir sürü çıktı. Sonra burada da 3 dakikada bir yenile deyip değişen sembolleri göster dediğimde bana alarm veriyor. Diyor ki aa, şu 30 altına sarktı şu anda. Bunu 15 dakikalık ayarlayabiliyorum. Şimdi aramızda öyle insanlar var ki ya bunlar basit. Çok basit yani. Hepinizin çok rahat yapacağı şeyler. Ya şuradan sihirbazı var. Ben şimdi tam hatırlayamam diye girmiyorum bu programda. İyice bir tekrar nasıl yaptığımı hatırlayayım. Kahin menüsünün altından yapılıyor bu. Sizinkini de programlarız. Matrix kullanan arkadaşlar. Yani arkadaşlar bilgi paylaştıkça çoğalır. Niye ben bunu kendime saklayayım? Tabii inşallah kötü niyetli tahta sahipleri de bizi orada avlamaz. O da ayrı konu. Ama biz öyle tahtalarla işimiz yok. Yani işte operasyon geçirmiş bilmem kaç tane taban yemiş yerde olursak zaten orada hepimizin olmasına gerek yok. Orada tekil insanları da çok güzel avlıyorlar. Daha düşmez diyor adam. RSI 20'ye gelmiş diyor. O da onu çok iyi biliyor orada o insanların geleceğini. Malı yıkıyor millete. RSI ondan sonra bakıyorsunuz 10 seviyesine inmiş. Yani daha fazla da bakmaya herhalde lüzum yok yani. Bir sürü senet var. Evet arkadaşlar. Bu sistem de böyle.